Çawa dev ji min berde?
Eynî wisa. Ez ê di naxwazim rûçikê te jî bibînim.
Ê nema qasek berê behsa zewacê dikir, hindik mabû me bi destê zarokê xwe digirt û dibir dibistanê qeyd dikir.
Siirt Belediyesi Kültür Sanat Etkinlikleri kapsamında Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu tarafından Siirt'te sahnelenen Xwezgini adlı tiyatro oyunu tiyatro severlerin beğenisini topladı. Siirt Belediyesi Kültür Sanat Etkinlikleri kapsamında Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu tarafından Şeliko Bekes'in yazıp yönettiği iki genç aşığın evlilik düşüncelerine engel olan baba aile tabusunun trajikomik bir tesadüfi karşılaşmanın neticesindeki yıkılışı konu alan ve Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu oyuncuları Özcan Ateş, Reyzan Kaya, Kemal Ulusoy ve Salih Yıldızöz'ün rol aldığı tek perdelik Xwezgini adlı tiyatro oyunu Siirt Kültür Merkezi'nde sahnelendi. Aralarında Şengalli Yezidilerin bulunduğu çok sayıda kişinin beğenisini toplayan Xwezgini oyunu oyuncularından Kemal Ulusoy, oyuna gösterilen ilgiden dolayı Şengalli ve Siirtli tiyatro severlere teşekkür etti.
Alo? Erê babo. Na diya min hêja derket çû. Ez mal babo. Babo, wexta ku tu hatî ser ya xwe ji min çend sînyan bikar bînî.
Eva ji bo te. Na na eva ji bo te. Eva ji bo diya te ye.